Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Eymen'le beraber biz ne oynuyoruz? At yarışı. Eymen, ben at yarışında kazanacağım, tamam mı? Arkadaşlar, bu at yarışı şu şekilde. Topları atıyoruz haznelere. Ne kadar uzağa atarsak at o kadar hızlı gidiyor. Çok güzel bir at yarışı arkadaşlar. Hop, atlarımızı hızlandırıyoruz ve çok hızlı gidiyor. Hop, ben biraz daha aşağı atayım. Aa, Eymen de yetişiyor. Ama bu yarışın kazananı ben olacağım. Eymen'le beraber oynuyoruz arkadaşlar bu at yarışını. Hop, aa, Eymen de attı. Aa, ben ilerleyeceğim. Eymen, kaç numarasın sen? Eymen bakıyorum 2 numara. Ben de 1 numarayım arkadaşlar. Ben tam yanındaki atım. Camın tam yanındaki. Eymen de benim arkamdaki at. Ben şu an ileride geçiyorum. Eymen arkada şu an. Eymen, bu yarışı ben kazanacağım. Arkadaşlar, destek vermeyi unutmayın lütfen. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Hadi bakalım Eymen. Ben kazanacağım ama sana bu yarışı bırakmayacağım. Hop, ben de atıyorum. Atamadım ya yine. Eşit gidiyoruz. Hop, ben geçtim biraz daha öne Eymen. O Eymen de öne geçiyor ha. Ben de eşitlendim. Ama ben asla böyle yenilmem. O Eymen de yenilmiyor gibi arkadaşlar. Eymen yeni taktikler uygulamaya başladı arkadaşlar. Yoksa beni geçecek mi? Ama geçemeyecek. Ben ilerledim. Hatta bitmek üzere yarış arkadaşlar. Çok az kaldı. Evet Eymen, at bakalım. Hop. Aa, yarış bitti. Kim kazandı? Ben kazandım arkadaşlar. İşte bu. Eymen çok iyi değil mi? Bak ben kazandım. Gördün mü? Arkadaşlar, Crazy Jockey diyor. <laughs> Aa, en arkaya geri geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.